Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle HelloNeighbor oyunumuzun yeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Bu bölümümüzde HelloNeighbor oyunumuza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ee, şimdi hemen şuradan bir gidelim. Bu arada arkadaşlar ben şu mankenlerin ne işe yaradığını çok merak ettiğim için bir araştırdım. Bu arada bana like attıysanız bile şaşırtıdan geçtim neyse. Ee, şu mankenler geliyorsunuz buraya, bu Allah kapı kapı bak Allah ne oluyor? Şöyle bakın bu bu buraya niye uçmuş bir kere? Bunun şurada durması. Şunlar bu buraya bir mankenleri koyunca şey buradan bir bu patlıyormuş, bir şey düşüyormuş. Ee, bir de galiba birkaç tane kek getirmemiş lazım. Mankenler de öyle de diyordu. Dört manken dört kek diyordu. Çok ayrıntılı bilmiyorum ama üstten bir şey düşüyormuş öyle yapınca. Ben şurada bir manken görmüştüm. Mankenlerime başladık. Aa bu durmuş. Bunun şifresi kaçtı sanki, ben bunu hatırlıyorum. Dur dürbünle bakayım. iki üç altı dokuz. Tamam. Hemen şuraya bir atlayayım. Hoppa yakalayamazsa. Allah bura değil. Bir dakika. Şimdi geldi. Oradan yetişemiyorum. Bir daha da. Hile bak. Haydi. Kaç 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 ve tabloya kafa. Daha daha kafa atmışım. otuz saniye. Daha kafa attım çok. Zıplayamıyorum. Oyun bozuldu. Zıplama tuşuna basıyorum. Çalışmıyor. Ha, çalıştı. Bu ne? Wilson, Wilson ne yapıyor ya? Adam süt uçtu daha demin. Woo, kameraya. Aa, çektim. Wilson yani. Sonra duvardan Wilson yerde bir şey var. Keşke Wilson buralara da gelebilseydi. Orada tren yolu varmış. Tren yolundan gidiyormuşuz ya. Benim bildiğim orada sanki ben bir manken görmüştüm en son. Hadi hadi görüşürüz. Allah çarpsın. Son. Gel gel gel. Şurası tamamen kendi şeyim. Normalde galiba oradan oraya geçelim diye yapmışlar. Allah bir, bir son geliyor. Benim niye sesim değişiyor abi burada? Ya bak yanlış yere gitmişim. Buradan atlanmıyor ya. Allah bir sonra kucağına uçtum galiba. Oh bir sonra dövüyor. Hayır burada bu karakter. Eşek yapma bana. Bir son. O da ne oldu ya? Wilson'la dövüştük resmen. Hemen tren yolu takip edeyim. Trenle gideceğim oraya. Tren yolu tasarım. Yeah. O, o an nerede olduğunu biliyorum çünkü. O şeyin yanındaydı değil mi? Aynen öyle gördüm. Hop Allah! Karaktere ne olmuş? Tövbe tövbe karaktere bir şeyler olmuş. Karaktere çok değişik şeyler olmuş. Zam var. Yanıma bir şey var, zam geldi. Yani aşağıda bir Aa geldi. Ana burası ne? Burası neresi? Gizli bir yer buldum. Koca gizli bir yer buldum. Tamam bunu gizem videosuna koyalım. Bunu gizem videosuna koyalım abi. Ha, çık tamam. Şimdi hemen gidelim oraya. Haydi bakalım. Götür beni gittiğin yere ve manken. Mankenin tepesine çıktım. Burada bir şey var, var mı ya?
Şimdi beni yine götür beni, götür beni, götür. Allah kafam gitti arada. Bunu bir yere takalım. Görünmez ya, görünmez ya, teşekkür ediyorum. Bak buradaymış dürbüncüğümüz. Ben manken alıyorum. Tren yolunda bir sürü olabilir ya. Ben tren yolunu iyice bir araştırayım. Wilson çok teşekkürler. Direkt kafamı, kafamın içine soktu ölecek. Wilson gel gel gel, bak sana dünyanın fake'ini atacağım Wilson. Gelemez ki, gelemez ki. Wilson buraya gelemez ki. Gelemez ki, gelemez ki. Wilsoncuk buraya gelemez ki. Bir dakika, ben oraya geçebilir miyim? Bak bak bak. Bak yap, bak yap, bak yapıp geçeceğim. Bak yapıp geçeceğim. Ben geçerim ben. Neyse geçerim de şimdi uğraş. Tamam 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 tamam. Seni Allah düştü. Düşme. Senin kafana çıkalım. Daha ters kapı var, en sevdiğim. Bir ters kapı görürseniz hemen en sevdiğim diye. Ve açın ve içine atlamak çalışın. Wilson kamera odasına bile kamera koymuş. Al. Kameranın etkisiz hale getirdim bak. Açılıyor. Bak. Açılıyor. Kapanıyor. Açılıyor. Kapanıyor. <laughs> Tamam. Daha fazla yapmayacağım. Ve kapı. Kapa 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 kapıyı kapa kapı. Kapı açık, kapıyı kapa da kapa kapıyı kapa kapa kapa. Neyse. Ha. Bir de ben şurada bir yerde de bir manken görmüştüm. Yine buradan çıkıyoruz. Oyunun yüzde ellisi bu merdivenlerden geçiyor yani. Şu merdivenler olmasa ne yapacağız biz? İşte burada bak, kafasını camdan uzatmış. Bak olmuş. Ya dokundum, cam kırıldı. Saçmalığa bak. Saçmalık. Ha burada o şeyin şeysi var galiba, evet. Hemen buradan aşağı atlayabilir miyim? Değil mi?
Şöyle kafasına. Allah, uçan tekme attım. Bu da buna doğum günü partisi gibi bir şey veriyor galiba. Evet, karşıma yine Wilson çıktı. Bıyıklı Wilson. Bıyıklı Wilson. Bıyıklı. Aa, Wilson'un kafasına araba ezdi ama ölmemiş adam ya. Adamın kafasının üstünden araba geçiyor, adam ölmüyor. Ölümsüz Wilson. Arkadaşlar bu arada şu camlar otomatik olarak kırık çıkıyor. Yani geçen videoda da öyle çıkmıştı da trende tam <coughs> vuracak yeri vurmuş ya. Şimdi bunu buradan çıkar. Bir dakika. Öyle bir şey koyup buradan kaçış yaparız. Bir şey de galiba buldum. Evet, mükemmel bir kaçış yolu. Geliyoruz. Buradan böyle dur, üstüne bir şey daha lazım. Ne bul, ne bulursam onu koyacağım. Şimdi şuraya işte devam edebiliriz. O tren oradan nasıl çekilecek ben onu bilmiyorum bu arada. <laughs> Bana fırladı. Aa, aşağı düşürdü. Hayır. Wilson bayıldı. Wilson bayıldı. Kalk hadi, yukarıdayım. Evet, evet, evet. Ben bir son olacağım. Ben de bir son olacağım. Tutkal atacağım ona. Wilson gel bakayım. Al bu tutkalı. Wilson tutkal zamanı. Evet, tutkal, tutkal yapış yapış tutkala kavurla. Tutkala yapışın, çıldır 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 çıldırdım. Neyse. En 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 çıkmamız lazım. Bu o. Wilson bana kafa attı. Böyle kafa attı bana.
Ha, şurada bir teras var. Buraya hiç gelmemişim. Hmm. Sandalye sıkılmışlar. Ha, gece açmak kapı galiba. Every stop. Every stop. Every stop. Allah nereye geliyor? Bak. Şimdi gelelim. Zıpla. Allah, öldük. Neyse, oraya da bakmayalım. Evet, şimdi mükemmel bir planla Wilson dışarıdaysa aa dışarıda. Şimdi Wilson bu kapıyı kırınca karşında böyle bekler. Evet, karşısında böyle bekliyorum. Kır bakayım kapıyı. Wilson. Hadi. Wilson'u bekliyoruz. Bak buraya doğru koşuyor. Ha! Buradaymış! Kötü Wilson. Bir dakika, bir bayılttım, bitirdim. Aa, Wilson'u baka soktum. Wilson sonsuza kadar düşecek. Aa, sonsuza kadar düşmüyor. Son bütün kameralarımı sökerek kafana atarım. Bu en büyük kabusun olacak. Ölmüyor adam ama. Allah fake attı. Kardeşim treni üstünden mi geçirttireyim? Wilson'cum geleceğim, gelebilir mi? Dünyanın en zeki Wilson'u. Bana denk gelmiş. Neyse arkadaşlar, arkadaşlar bu bölüm bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Ve yo ve yorum yazarsanız sevinirim. Bir de bildirim zilini açın ki ben video attığımda direkt size haber gelsin. Araba kovalayacağım ben. Ama hadi buradan gidelim. Bakalım ne zaman buluruz. Ama Aa, size meydan okuyorum.
Hem de burada. O da sandalyenin neyse. Neyse. Bu videoluk bu kadar. Ee, yine umarım video beğenmişsiniz de abone olmayı katılmayı unutmayın ve görüşürüz. Wilson geliyor. Bir sonraki kapanış yapalım. Bay bay.